Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Dak Mali. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine güzel bir videoyla daha beraberiz arkadaşlar. Arkadaşlar burada ışıkları tuttu, kusura bakmayın. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yatmadan önce rahatlatıcı slime videoları izleyeceğiz. Güzel olacak bence. Yani bu arada kanal sahibini açıklamaya katıyorum. Oradan da kanal sahibini takip edebilirsiniz. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar şu ses zaten rahatlatıyor insanı. Arkadaşlar efsane ya. Arkadaşlar burada ışkırık tuttuğu için sesim çok değişik geliyor. En güzelleri bu arkadaşlar. Bakın izleyin. Normalde böyle olmuyordu ama. Arkadaşlar bu arada daha önce ben de slime yaptım ama yani hiç bunlar gibi böyle güzel yapamamıştım. Baksanıza arkadaşlar efsane yapıyorlar. Yani şahsiyen orada ben olsam yapamazdım yani. Bence arkadaşlar ya bunlar hazır. Arkadaşlar nasıl oldu? Arkadaşlar çok güzel ya, bayağı güzel. Arkadaşlar bu da çok güzel. Bakın birden bastıracak. Bayağı iyi. Arkadaşlar bakın bu çok güzel ya. Yani ben bunları da böyle çok seviyorum. Ses çıkartıyor. Arkadaşlar bu da en sevdiğim bu işte bak. Aha. Bu gerçekten yani rahatlatıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu gerçekten çok iyi yani. Bu arada hıçkırığım devam ediyor. Arkadaşlar bayağı iyi ya. Nasıl yapıyorlar? Ben de istiyorum. Arkadaşlar bayağı iyi. Yani gerçekten efsane. Üf, arkadaşlar balon içinden slime çıktı.
Bu arada arkadaşlar her zaman benim video çektiğim yerden şu an çekmiyorum arkadaşlar. Şu an mutfaktayım. Çünkü annem bir Kur'an okuyor ondan dolayı. Arkadaşlar bu da bayağı iyi ya. Ben de istiyorum böyle. Arkadaşlar bu arada hıçkırık gerçekten yani. Arkadaşlar hıçkırığım var. O yüzden kusura bakmayın. Arada bir oluyor böyle. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz inşallah bu videonun yorumları açık olur. Onu tam yani açık mı? Bazen kendisi kapanıyor. Bazen kendisi kapanıyor. Öyle arkadaşlar işte bir dedim, demek istedim. Bir de arkadaşlar bundan önce ben bir tane video atmıştım arkadaşlar. İşte kötüyü seçersen ölürsün diye. İşte gözlerim kapalı. İşte öyle bir ay önce bir video çekmiştim. Öyle olacak demiştim. Öyle yani. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. O zaman başlayalım. Bu arada arkadaşlar bir şey diyecektim arkadaşlar. Yine ışkırık tuttu. Bir ay önce arkadaşlar bir tane video yapmıştım. Orada arkadaşlar demiştim ki işte yeni bir içeriğe başlıyoruz. Bir tarafta güzel bir şey, bir tarafta kötü bir şey olacak demiştim. Yani öyle bir içerikti. Onu da yaptım arkadaşlar. Sözümde durdum. Yine Brawl Stars çekeceğim demiştim. Onu da sözümde durdum. İlk orta lise bir haftada bir gelecek demiştim. Onu da sözünü tuttum. İlk orta lisenin ikincisini attım şu an. Daha önce kanalımda vardı zaten. Bu da ikincisi oldu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu kişinin kanalını ben yine şurada gösteririm. Belki açıklamaya katmayı unutmuşumdur. Rahat Kedi arkadaşlar. Öyle. Rahat Kedi kanalına da abone olabilirsiniz. Arkadaşlar gerçekten efsane. Arkadaşlar o tırnaklar kırılmıyor mu ya? Bir sıkıyor ya. Kırılması lazım bence. Ya arkadaş of. Bayağı güzeldi bu. Arkadaşlar bazıları var yine böyle su gibi onlar. Arkadaşlar ben su gibi olanları daha çok seviyorum. Yani arkadaşlar bu arada bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız like atabilirsiniz. Arkadaşlar bakın en güzeli bu. Şimdi yavaş yavaş çekti. Alacak oradan arkadaşlar, izleyin. Alttan aldı. Dönemeçle yaptı. Ve şimdi sıkacak.
Ama bunda fazla olmadı. Ben bir videoda izledim, daha, daha iyiydi. Bence bu güzel olacak. Tüh, yine olmadı. <laughs> Arkadaşlar hıçkırık tuttu ya. Oo, yine bir rengarenk slime pofuduk. Eğer arkadaşlar benim de slime videosu atmamı istiyorsanız yapımını 10 like gelmesi lazım. 10 like bekliyorum. 10 like arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı iyi ya. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi 100 abone olduğumuzda çekiliş yapıyorum yine. Söyleyeyim yani. Kumbara videomda söylemiştim onu. Bu arada arkadaşlar o kumbara videosunun ikincisi gelecek, haberiniz olsun. Birincisinde 19,5 lira çıkmıştı. İkincisinde dolu halinde getireceğim arkadaşlar. Bakalım kaç lira çıkacak. Ona bakacağız. Şöyle bir kayıtta mı diye baktım. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars istiyorsanız yorumlarda belirtin. Arkadaşlar ben aslında slime değil arkadaşlar. Ben de böyle sabun kesme videosu istiyorsanız like atın arkadaşlar. Yine arkadaşlar benim en sevdiklerimden biri bu. Arkadaşlar gerçekten efsane ya bu slime'lar. Ben de istiyorum. Ama nerede satılıyor bilmiyorum ki. Bu arada arkadaşlar video 9 dakika olmuş. Videonun sonuna geldik.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmanız ve like atmanız yeterlidir arkadaşlar. Benim de sabun kesme videosunun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın ve 10 like geldi mi sabun kesme videosu atıyorum. Ay arkadaşlar, yani 10 like gelmese de atabilirim yani, bilmiyorum. Bakacağız. Neyse arkadaşlar ya, yine hıçkırık tuttu. Neyse arkadaşlar, videom bu kadar. Eğer sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Hıçkırıkla kalın. Bay bay.